Herkese merhabalar. Yüksek Şura Gaming kanalına hoş geldiniz. Bir Whiteout Survival videosuyla daha siz saygıdeğer izleyicilerimizin karşısındayız. Bugün yanımda Ali ve Ertaş var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Bugün sizlere saygıdeğer izleyiciler adadan bahsedeceğiz. Ada refah puanını nasıl kasacağımızı veya düşük hesap, orta hesap ve yüksek hesaplı oyuncuların öncelik olarak neye gideceğini Ali ile ve Ertaş'la sohbet ederek size bunlarda bahsedip öncelik olarak hangisine ilerlemeniz gerektiği hakkında bilgiler vereceğiz. Gördüğünüz üzere Ali'nin hesabındayız. Ali'nin 95.150 ada refah puanı var.
Çok da bir şey anlam ifade etmiyor abi bizim için.
Yani o bir şey yapmıyor. Önemli olan bu Şafak Adası'nın bize verdiği bonuslar arkadaşlar. Bu bonuslar bize gördüğünüz üzere şimdi burada rakamlar var. Onları size açıklayacağız. Hala tek tek açıyor. Bu bonuslar bize saldırı ve savunma yaparken seferde ve yani bireysel saldırı ve savunmada ekstra özellikler katıyor. Bunun geliştirmesini peki biz nasıl yapacağız? Ali, bize biraz anlatır mısın?
Abi ben düşük yatırımlı oyuncu olduğum için önce piyademin savunmasını fullledim. Kar kalemi 10 yaptım. Bunun da görünümü değişmiş bu arada. Bilginiz olsun. Ekstra bir bilgi. Onun dışında ikinci savunma veren sıcak seraydı. Sıcak serayı fullledim. Daha sonra nişancı saldırısına geçtim. Gözlem platformunu 10 yaptım. Aynı şekilde saat kulübesinde. Tekrar bir mor bir altın zaten hani sarı mitik o şekilde gidiyor. Bunu fullledim. Aynı şekilde sonra mızrakçı saldırısına geçtim. Onları da fullledim. Daha sonra piyadenin saldırısını fullledim. Yüzen pazar hariç. Değirmeni fullledim. Aynısını savunmalarını mızrakçıda yaptım ve eşit eşit götürmeye çalıştım. Diğerlerini çok ellemedim. Hani örnek veriyorum. Gidip de buradan tedavi hızlarımı falan da fullledim tabii de. Bir et toplama hızını yükseltmedim. Bir odun toplama hızını o kadar yükseltmedim.
Yani şimdi biz düşük yatırımlı oyuncular olarak hani sefer açma veya saldırı yapma şeyimiz pek biraz kısıtlı olduğu için, çünkü diğer yatırım yapan oyunculara karşı bizim senin demek istediğin önemli olan ilk başta bizim piyade savunmamız. Bizim önce kendimizi kollamamız gerekiyor açıkça.
Evet. Yani adada çok şey yok hani yüksek düzey yatırım, düşük düzey yatırım yok zaten. Buranın verdiği öz belli. Girip belli aralıklarla toplamanız gerekiyor. Hem kereste deposundan hem ağaçtan.
Bir de ayrıyeten de
Paket işin içine girince de orada öne geçiyor diğerleri.
Hah. Farkı etkinlikler ve paketler şey yapıyor yani.
Aynen. Hani mesela ben bunu aldım bir paketten.
Arttırıyor.
Sende olmayabilir. Bu beni biraz öne geçirir sana karşı birlik saldırısı. Veya benim almadığım mesela Ertaş abinin olan birkaç bir şeye bakalım adasından. Mesela bende bu yok. Şu adını da bilmiyorum.
Burada böyle 7 seviye bir şey var. Bende yok. Ertaş abi almış. Bende şu dönen yok. Ertaş abi almış. Şu kayak yeri yok. Yine Ertaş abi almış.
Bu
Ha, aynen. Onların istatistikleriyle benden öne geçebilir kendisi. Onun dışında diğerleri nereden baksanız herkes de aynı mantık diye düşünüyorum ben.
Yani doğru. Şöyle bir de Ertaş'ın söylediği gibi etkinlikler ve paketler. Etkinlikler de arkadaşlar bu silahlanma yarışı, subay projesi. Özellikle burada ilk 3 işine girdiğin zaman şey veriyor. Şu an bizim şeye daha düşmedi.
Şu an bizde yokmuş maalesef.
Önümüzdeki hafta gelecek. Bir genel etkinliklere baksana bir Ali.
Burada var abi. Şundan.
Heh, var mı? Heh.
Aynen.
Burada birinci olana 10 dekorasyon parçası veriyor. Bu 10 dekorasyon parçasıyla siz adanızdaki bir şeyi, herhangi bir yükselteceğiniz bir şey için elinize bir parça yerine sayıyor.
bir parça yükseltebiliyorsun.
Yani onu da bir göstersene Ali.
Hemen bir saniye, onu nereden göstereyim?
Herhangi bir yükselteceğim bir şey varsa.
Şuradan mesela hani örnek veriyorum. 3 tane varmış bende.
Heh.
Burada 10 tane verirsem eğer bir tane veriyor.
Bir tane, evet, bir tane almış o 10 tanesi bir tane yükselteceğiniz şeyin parçası olarak mı diyeyim artık, ekstra bir şeyini veriyor. Etkinliklerde birinci olarak kasabilirsiniz. Biz bir önceki eyalette böyle kendi aramızda yapıyorduk. Hani benim ihtiyacım var elmaslı dekorasyon parçasına yaparak bunu yapabiliyorduk ama şu anki eyaletimize biraz zor. O yüzden biz de ada gelişimi için birazcık problem. Mecbur özlere ihtiyaç duyuyoruz ve devamlı öz toplamaya çalışıyoruz. O da kimi arkadaş günlük unutuyor ama biz hani olabildiğince yenilenmeden, üstündeki saat geçmeden full dolusunu alıp tekrardan doldurmaya çalışıyoruz.
Mesela unutanlardan biri benim genelde.
Genelde Ertaş unutuyor, biz ona hatırlatıyoruz. Tabii Ertaş'ın hani öze pek ihtiyacı olmuyor ama
Aynen.
Yine de şart.
paketlerde yine de şart, o işin şakası.
<coughs>
Paketlerden veya etkinliklerden girdiği sırayla gerekli şey alıp yükseltiyor ama bizim düşük yatırımlı oyuncular için öze ihtiyacımız var.
Tabii. Ya burayı da alsan daha daha iyi olur yani.
Evet. Bir ekstra detay, bunu
Heh.
<clears throat>
sıradan bir şey için kullanmasınlar. Hani örnek veriyorum.
Aynen.
Mor bir şey.
Diyelim ki yok, mor bir şey için ayrı, mesela kale için de kullanılmasın.
Evet.
Bu zaten alınabiliyor. Özü biriktirirsin. Gidersin markete girersin.
Pazardan marketten alabildiğin şeylere gerek yok.
Bunu alırsın. Ama bunu gidip de mesela ben neyi bir daha alamayacağım? Mesela ben buna bir daha para vermeyeceğim. Hani örnek veriyorum gelene kadar. Bunun için kullanmak.
Evet.
Mesela bu kullanılmıyormuş ama. Patladık.
Morlara kullanılmıyor. Goldlara kullanılıyor sadece.
Ha gibi.
Altınlara kullanılıyor.
Ha aynen. Ona hani ona göre şeyleri kullanmak çok daha mantıklı. Mesela devasa boruya.
Yani şunu demek istiyorsun.
Ona da kullanılmıyor. Onu da etkinlikten alabiliyorsun sadece.
Ha buna da kullanılmıyormuş.
Bunu ittifak
<chuckles>
İttifak hesaplaşmasını alabiliyorsun sadece.
hesaplaşmasında.
Sen de neye kullanıyor?
Ben gidiyorum o zaman falan.
<chuckles> Dur lan.
<chuckles>
Tamam, mesela burada buna bu alınmıyor marketten.
Ha, ona kullanabilirsin.
Heh.
Buna kullanabilirsin mesela. Hani şey demek istiyoruz. Sizin mağazadan satın alabileceğinizleri kullanmayın.
Ben de
Mağazadan satın alamayıp da kullanabileceğiniz şeylere kullanın bunu. Hani bir daha denk düşüremezsiniz, alamazsınız.
Mesela buna.
mesela bunun pazarda yani markette satılmıyor bu.
Biz
Yani alamıyorsun özle.
Evet.
O yüzden mecbur bunlara kullanıyorsun.
Şu hatayı da yapmayın. Şuradan göstereyim. Ben yanlışlıkla kamyonu 2 yapmışım. Burada görüyorsunuz.
Bir daha kamyon 2 yaptım.
Bir de kamyonum 3 var burada. Bunlar birleşmiyor.
Maşallah.
Ben bunu kaldırırsam mesela geri al diyorum. Bunu yükselt dediğimde bakın burada gözükmüyor. Hani bunu parçalayabiliyor muyum diye baktım.
Ha,
Onu da yapamıyorum. Burada level 2 olarak o şekilde duruyor. Bu benim elimde böyle kaldı. Bu bana gitti yani.
yanlış yükseltmelerin telafisi yok.
Zarar.
Evet.
Yükseltirken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ali'nin söylediği gibi öncelikle şeyi yükseltmeniz lazım. Düşük yatırımlı oyunculu olduğunuz için piyade savunmasına gitmeniz en mantıklı. Piyade savunmanızı geliştirdikten sonra Ali'nin ilk başta dediği gibi diğerlerini yükseltirseniz gelişiminiz açısından iyi olur. Tabii hani bu oyuna para veriyorsunuz, yüksek yatırımlı oyuncuysanız Ertaş'ın söylediği gibi gelen etkinliklerde birinciliği alıp hem oradan mitik dekorasyon parçasını kovalayacaksınız hem de belli zamanlarda paketler alım yaptığınız zaman size 400 veya 800 liralık bir paket olması lazım. O pakette dekorasyon parçası veriyordu değil mi Ertaş?
Evet.
Miktar öyle bir şeydi.
Bazen ekstra paket veriyor böyle etkinliklerin yanında paket veriyor. O paketin içeriğini etkinlikte kullanabiliyorsun.
Hı hı.
Bir de ayrıca de dekorasyon parçası veriyor.
Onu alıp topladığınız zaman da ekstra işte adada böyle birilerinin önüne geçmek veya istatistiğinizi yükseltmek için onları toplayıp onları geliştirebilirsiniz. Bu tabii dediğimiz yüksek yatırımlı oyuncular için.
Yani.
Bizim gibi düşük yatırımlı oyuncular özlerini toplayıp varsa çantası doluysa bekletip işte etkinliklerde birinci olabilme ihtimali varsa orada birinci olup mitik donanım parçası diyorum. Mitik geliştirme parçasını da ada için oradan kazanırsa ada seviyesini yükseltir.
Bir de abi şey var hani mesela diyelim ki piyade sağlığını artıran ya öldürücünü arttıran saldırısını artıranlar var ya.
Evet.
Bunları hani yetmiyorsa şeyleri bence ilk baş birlik saldırıları, birlik şeylerini yapsınlar. Birlik bonuslarını ilerletsinler.
Evet.
Ha, genel olarak birliklerini
Bak şu yukarıda.
Evet, bunlar
anladım.
Yok yukarı çık.
daha kısa sürede oluyor. Hemen göstereyim. Buyur abi. Şurada birlik öldürücülüğü.
Hah. Direkt onlara birlik ödücü, birlik sağlığı, birlik savunması, birlik saldırısı. Bunları yükseltsinler. Bütün askerlere yarıyor. Bütün çeşitli askerlere yarıyor yani.
Evet.
Aynen, hani diğerlerini yapamıyorsanız da Ertaş'ın söylediği gibi bunlara yönelebilirsiniz. Hani çünkü belli bir şeyden sonra Güçlü olmadığınız takdirde sefer açmanız veya bir kale yakmanız biraz zorlaşıyor. Hani kendi şeyinizde karşınızda biriyle anca o şeyi yiyebilirsiniz. Kaleyi yeme ihtimaliniz olabiliyor. Öteki türlü adamlar genel olarak SVS'de sizin kalenize saldırabiliyor, edebiliyor. O yüzden genel olarak öncelikle savunmalardan ve öldürücülükleri alırsanız hem kendinizi korumuş olursunuz hem sağlam almış olursunuz kendinizi.
Bir de ekonomik olarak daha iyi oluyor.
Fazla kayıp vermemiş olursunuz. Aynen, ekonomik olarak da diğerlerini yükseltmek için özü fazla istiyor.
Öz daha az gidiyor.
Atıyorum 6 tane veya 7 tane istediği zaman neredeyse bir 100-140K civarı şey vermeniz gerekiyor. 7'şer taneden. 10 bin mesela 12 binlikten 8 tane yükseltme yapacağın zaman 96 bine mi
Evet.
Evet.
yakın vermeniz gerekiyor. 2 tane 96 binlik 8'e getireceğine Ertaş'ın söylediği gibi şu morlardan savunma veya öldürücük verenleri topladığınızda o kadar fiyata daha fazla şey geliştirmiş oluyorsunuz.
<clears throat>
Evet. Son olarak da deniz fenerimiz var. Hepimizin belası biliyorsunuz.
Muzdarip oldu.
10 taneye karşı bir tane parşömen veriyor. Biz de şu an evet 3 seviye.
Cimri paket ya.
4 yapmak için yaklaşık 6 parşömen.
Onun paketine gelir misin bir? Bir gösterebilir misin bana?
Şimdi şöyle abi, önce şunu göstereyim.
Bu da benim bir şikayetim bu arada.
Nasıl olduğunu. Her haftanın başında bir tane buraya geliyor.
En altta şu an.
Bir tane oradan alıyorsunuz. Evet, ben aldığım için en altta. Bir de SVS ve buz alanının onur madalyası kısmından 10, 11, 12, 13 ve 14'ten alabiliyorsunuz birer tane. Paketine gelirsek de şuradaydı sanırım. Normal paketlerin içinde. Burada. Yani 230 liraya 2 tane veriyor ve paketin geri kalanı boş.
Yani son pakete kadar da boş yani. O kadar para verip de onu almanın anlamı yok gibi geliyor bana.
Evet, yani buradan almanın hiçbir mantığı yok. O yüzden
Yani cimri davranmışlar o konuda biraz.
biraz sıkıntılı.
Evet, bazı paketleri oyunun sıkıntılı.
Oyun. Tabii Mitil de öyle de neyse o sonraki konu.
Zaten buradaki hiçbir paket alınmaz normal şartlarda.
Ya hani çok zorunlu kaldıkça alsınlar oradan.
Ya şimdi şöyle yüksek yatırımlı oyuncu olduğu için hani adama bir tane ve iki tane nereden çekerse ihtiyaçtır babından bir şey gelmediği zaman adamlar çekiyor bunu. Çünkü
Evet.
Ama işin garibi abi şu iki paket bak şuradaki iki paket başka hiçbir şeyde yok.
adama koymuyor.
Hani hiçbir yerde gelmiyor.
Evet.
Evet, öyle de bir sıkıntı var. Yani atıyorum
Yani şunu aslında böyle seçmeli gibi bir şey yapmaları lazım oyunun.
Ertaş'ın mitrili ihtiyacı var ve bazı zamanlarda buradan almak zorunda kalabiliyor. Çünkü Ertaş'ın dediği gibi gelmiyor.
Aynen.
Hani ekstra bir şey yok. Hani haftalık bir hafta donanım geliyor, bir hafta pet geliyor, bir hafta işte esans geliyor ama mitrille ilgili hiçbir şey gelmiyor.
Ya seçmeli paket gel.
Hani oyuna bir özel etkinlik gelecek ki o özel etkinliğin ödülünde mitril verecek bize.
Heh, anca öyle. O da ölme şeyim ölme.
Yani dediğimiz gibi fazla da uzatmadan son bir toparlayacak olursak Ali'nin söylediği gibi öncelikle düşük yatırımlı oyuncular için, hani buna zaten yatırım yok ama düşük insanlar için kendini yükseltebilmek için oyunda öncelik savunma abi, ondan sonra öldürücülük ve Ertaş'ın söylediği gibi ilk olarak hani birlik savunmasına gidip daha az öz harcayıp ondan sonra atıyorum piyade savunmasına da gidebilirsiniz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Çünkü burada her şey az özle ne kadar çok oran kasabilirseniz o kadar daha iyi olur diye düşünüyorum ben. Var mı başka ekleyeceğiniz bir şey sizin Ertaş?
Benim yok abi.
Benim de yok abi. Zaten güzel de anlattık.
O zaman aynen daha da ekstra bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ha bizim de belki eksiklerimiz vardır. Siz de yorumlara belirtirseniz biz de eksiklerimizi tamamlamış oluruz diye düşünüyorum. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz saygıdeğer izleyenler. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup altına da yorum yaparsanız bizi mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.